Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Joy oynayacağız. Orta koridordayız. Pikler bu şekilde. Uzun zamandır Joy videosu atmıyordum. Ben de alayım bir oynayayım dedim. Yani karşıda bizi engelleyecek çok da bir çar olduğu söylenemez. Elimizden geleni yapacağız. Bir Beatrix biraz sıkıntı çıkartacak ama onda misillememiz varsa bir şekilde oynarız diye düşünüyorum. Bir tur çıkalım. Çok da hasar yemeyelim. Yani erken oyunumuz fena değil. Hylos'umuz falan var. Şunu biraz dürtelim. Lunox sattı gibi. Güzel. Hemen ritme falan gerek kalmadan direkt kestik. Güzel bir başlangıç. Şimdi burayı hemen itelim. Atlas da burada. Roger muhtemelen şu an redini alıyor. Moskova gidecek. Moskova bir tur geri çekilsin. Redini aldı şu an muhtemelen şuradaki ormanda. Roger yani direkt zaten 4 level olmadan ultisi açıldığı için biraz daha tehlikeli diğer kahramanına göre de kanka bir çık sen ya. Gank yiyecek orada bak, ölecek zorla. Şöyle alalım. Yani 4 level olmadan gank atmanın da bir anlamı yok. Yani kill çıkartamam. Ha bak orada Roger. Güzel. İyi kill vermeden çıkmış oradan. Bizim 4 level olmamız lazım ya. Şuradan oluruz herhalde bu sefer. Kayamadık. Tamam, sıkıntı yok. Şurayı da alalım. Güzel. Moskova'dan bir solo kill geldi. Ha, geleceğim yardıma ama. Helal oğlum, çok iyisin. Oradan düşmeden çıktı. Hatta bu hata yaptı burada. Gel buraya. Ulan çaldı ya. Karaktersiz ya. Önümdeki ekmeği aldı. Neyse. <laughs> Adam önüme mızrak attı ya. O kill bizim hakkımızdı. Neyse. Şöyle hızımızı alalım. Tamam, sıkıntı yok. Daha tankları 4 level bile olamadı. Şimdi oldu. Tamam, yine orada onu keser ya. Ultiyi alırsa aynen. Öldü, güzel. Buraya gelen giden var mı? Atlas burada. Biz bir tur çıkalım. Şu midde Lunox sarıda bekliyor ya.
Tamam güzel. Çıkalım ya. Benim ultim bekleme süresi. Oha 35 saniye olmuş. Bu ne lan böyle? Güzel, aşağıda Dyrroth da Alfa'yı kesmiş. Bu arada nerf gelmiş buna ya. Bu çar böyle değildi. Sağlam bir nerf getirmişler ya. Daha yeni geldi galiba. Görmüştüm güncelleme notlarında ama. Şöyle kayalım. Lane'imizi itelim. Ultimiz biraz geç geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam öldü bu. Bir tur çıkmakta fayda var. Güzel. Yani orada yetişemedim. Moskova. Mid'deydim. Yani anca Beatrix'i kesmeye yetişti bizim şeyimiz, hızımız. Şimdi bunu burada biraz dürtebiliriz. Güzel. Neredeyse base'e yolladık. Aynen öyle. Hatta ben onun base'ini bozarım orada ya. Cinslik olsun diye. Tamam oraya gitsin o. Bir daha gidip bozalım mı? <laughs> Güzel. Atlas'ı düşürdük oyundan bir süreliğine. Şu an ultimiz var. Şu Beatrix'e gidersek keseriz. O ilhamına güveniyor. O yüzden orada öyle oynuyor da. Güzel. Bize gerek kalmadı. Lan şey ritmi alamadık. Neyse. Şimdi burada bir Roger avlanmak lazım. Red'i var mı onun? Almış red'ini. Blue'suna gidiyor muhtemelen. Şimdi mid'de tek başıma iş yapamam. Atlas yine ultisine kurban gitmiş. Yani kesemez herhalde yine ya. Baya bir canı gider. Oo kesti valla. Yinimiz baya öne geçti ya. Tamam çıktı o. Şimdi bütün koridorlardan bir kule açtık. Şimdi bana buraya bir destek lazım ki ben de gideyim şu midi açalım yani. Bize destek lazım. Her tarafa gidiyorsunuz, bize de gelin bir ya. Çıkalım bir tur. Bu red alacak. Tekiz burada, çıkalım. Ha keşke gelseydiniz ama. Atlas buraya oynamak isteyebilir. Bekliyorum şu an. Atlayacak şey.
Ya ritmim bozuldu. Bir sileme basaydım keşke ya. Yanlış oynadım orada. Neyse. Şu Linux da kesin kafi. Harika. Tamam, orayı kazandık hepten. Güzel. Yani Joy bayağı bir düşürülmüş bu arada. Ben bu kadar düşürüldüğünü bilmiyordum. Yani şu an konsantre enerji çıkmanın bir anlamı var mı? Yok gibi. Şu neye çıksak? Şu adaleti çıkalım ya. Başka ne çıkabiliriz? Parlayan asa da güzel gider ha şu an. Hı. Çok hızlı çarlar ya. Güzel kestik. Şimdi oyunun başında biraz pasif kaldık. Gelin buraya. Hop, manyak mı geldi? Çaldı ya. Neyse. Sıkıntı değil. <laughs> Neyse, özür diledi. Şimdi şöyle hemen bakalım durumlar nasıl. Bu Beatrix bayağı bir geriye düşmüş ya. Kıyamam. O dur. Dairot'a bir destek gerek kalmadı bile. Şu Roger'ı duvara vurursa. <laughs> Sen benim manyağımı çalırsan ben de senin bloğunu çalarım. Şu an açılmıyorlar ya, bize Lord lazım. Lord olmadan bunu kazanmak zor. Aynen ödeştik. Misleme olmadan oraya da oynamam ya. Keserler beni. Gelin orada girek. Moskova'mız da var zaten, hızlı hızlı alırız. Tamam Roger. Aa, Roger sattı. Şöyle çıkalım. Güzel. Oraya girdik. Yetenekleri aldık. Hasarı verdik. Temizinden çıktık. Şimdi toplasınlar bakayım. Güzel. Şurayı da al. Şimdi bir lord alabiliriz. Bayağı bir ezdik bu arada ya. Hiç bu kadar ezeceğimizi tahmin etmiyordum. Şimdi oraya girsem ayrı dert. Girmesem çıkalım. Az kalsın. Yatıyorduk aşağı. Base atalım. Roger geliyor. Gelme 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 gelme. Oh. <laughs> Korku filmi gibi ya.
Şimdi bir Lord alalım ya. Moskov sakın ölme orada. Sakın sakın çık çık çık. Ulti yiyeceksin bak. Görüşü verdi.
Güçlü bir Leone'nim. Halkımın geleceği ve neşesi bana emanet.
Gel buraya. Tamam çıktık sanırım. Güzel çıktık buradan. Kanka siz çok konuşmaya başladınız ama ya. Sizi susturmak zorundayım. Buraya gitmek zorundayız. Artık Lord alabilir miyiz ya Moskov? Kim girecek Lord'a, ben mi gireyim?
Dakikadır tek yemedim.
Ben alamam, benden çok beklersiniz. Bir adalet de alalım. Hadi beyler, gençler hadi. Ya satacağız, Atlas var yani şu an kötü fight atıyoruz. Tamam oraya iter gelir herhalde ya. Tamam yine de girdi. Ha, hala şeyle uğraşıyor. Gel canım hadi. İşimiz gücümüz var. Tamam hızlı hızlı aldık zaten. Şimdi geri çekilin. Satmayalım. Temizini oyunumuzu bitirelim.
Kafası pek çalışmıyor galiba.
Benim bir eksik canım var. Şunu bir yerden doldursaydık iyiydi ya. Hylos ultisi falan filan derken biz buraya haldır uldur gireriz. Şu üstü itelim ya. Bir de çok erken gönderdiler ama. Hatalı oynadılar. Moskova oraya bir girdi ama öldü galiba. Yo. Şu an fena bir pozisyon yok ama oraya girersem. Ah çık. Orada bir Roger düştü ama kötü oldu ya. Güzel, yine orada iki tane düşürdü. Bizim canımız yok denecek kadar az.
Meraklı değil, asla aç kalmaz.
Çıkalım bir tur ya. Dyrroth'tan bir ulti güzel. Tek attı neredeyse. Yenilenmem geldi ama. Oraya ne kadar oynayabilirim bilmiyorum. En fazla uzaktan Q atarım. Böyle. Keser mi onu?
Bir kule yıktı.
Moskov kuleye kilitlerse aslında biter ya. Gençler yardım. Satmayalım.
Ya o kadar da girme ona ya. Çık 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 çık. Olinox keser bizi. Bize ters. Tamam. Bütün kuleleri açtık. Ben bir canımı doldurayım. Şu an oynayamıyorum oraya. Hemen base'imizi atalım. Son item yansıma zırhı yapacağım. Şu Beatrix için. Roger ne kasmış? Fiziksel saldırı build'ini kasmış. Kritik kassaydı onu da counterlardık. Güzel, Roger da düştü. Hadi son bir fight atalım, bitirelim. Tamam, Mion'u ritmini de oradan ritim alaydım ya.
Geri çekil.
Neyse. Şuradan alalım.
Başını mı döndürdüm?
Var mı? Kimse gelmedi. Yani oyun sonlarına doğru aslında var ya bir Zonya mı yapsak ya? Şu kar sopasından yapalım. Bizim işimiz yine Lord'a kaldı gibi.
Ritmi asla kaçırmam.
Şöyle bir vuralım çıkalım. Şöyle bir artist girişi yaptım ama. Of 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 of. Ben daha ne yapayım, hadi bitirin. Lord'a falan gerek yok ya. <clears throat> Biz varız burada. Güzel. Orada son hamleyi yaptık. Oyunda bitmiş oldu. Hemen bakalım hasar tablosuna neler çıkmış. <sighs> Joy seviyorum ya. Gerçekten çok zevkli. Yani her ne kadar nerf getirseler de bir şekilde oynanıyor yani. Vallahi çar öyle bir çar. Takımın da eline koluna sağlık. Herkes çok iyi oynadı. Karşısı <laughs> bayağı bir ezdik yani. %31 hasarla en çok hasarı biz vermişiz. Joy da böyleydi arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.